Tamam, sınırlar koyduk. Sınır dengesini de oluşturduk. Aynı zamanda insan bir de empati yaparak, sınırları koyarak, karşı tarafla da bir empati yaparak.
Aynen ama sempati yapmadan.
Bu çizgiyi de bir açıklarsanız iyi olur yani.
Yani şöyle, evet karşı tarafı da tabii ki düşünmeliyiz. Hani dedik ya sınırda ben de önemliyim, o da önemli. Benim duygularım da var, onun duyguları da var. Ama ben onu anlayabilirim ama onun duygularını taşıyamam. Sorumlu değilim. Yani diyelim ki bir arkadaşımız bizi davet etti. Ya da işte eşin bir şey talep edebilir ama sen o gün müsait değilsin. İş programın çok yoğun. Yani bir başka gün bunu yapabilirsin. Onu yemeğe çıkarabilirsin, onunla sinemaya gidebilirsin. İstemediğinden yapmıyorsun. Ama o gün senin programın çok yoğun ve diyorsun ki eşine, ya ben bu akşam bunu yapamam, kusura bakma. Vaktim yok ya da zaten çok yorgun olacağım, hiçbir şey anlamam. Bunu bir başka akşam yapalım diyorsun. Ay efendim sen işte niye öyle dedin değil mi? İşte ben bir şey istedim yapmadı meselesine geldiğinde o insanın duygusunu taşımalı mısın? Hayır, taşımamalısın. Evet, onu anlayabilirsin. Evet, şundan düşünmüş olabilir diyebilirsin. Anlamak ayrı bir şey ama kendini ondan mesul hissetmek bu bambaşka bir şey. Biz eğer mesul hissetmeye çalıştığımızda ne yapıyoruz? Yorgun argın da olsak, şöyle de olsak, yani tabii ki fedakarlık yapabileceğimiz yerler var ama yani illa yapmamamız gereken yerlerden bahsediyorum. Yani o fedakarlığa ihtiyaç duymadan yapmaktan bahsediyorum. Yapmak zorunda mıyız? Hayır, değiliz. Bunu yaparken sadece yaparken ya işte kavga çıkarmamak, üslup değiştirmemek, onu böyle rencide edecek şekilde ya ben de sana mecbur muyum yani her gün işte ben her talebini karşılamaya şeklinde değil. Çok üzgünüm. Yani ben seni kırmak için yapmadım ama hani bunu yapamayacağım. Kırılıyorsa bu artık onun sorumluluk alanı. Onu da böyle hani ignore eden, görmezden gelen, ne yaparsan yap, ne hissedersen hisset şeklinde davranan, hiçe sayan bir şekilde değil ama biz o duygudan artık sorumlu değiliz.
Sınır koyma konusunun içerisine empati giremedi. Anlattığınız şeylerde
Empati onu anlamak, onun motivasyonlarını anlamak, meselenin sadece benden kaynaklanmadığını, aslında onun belki bir şeyi çok istediği zaman gerçekleşmediğinde çok kızan, öfkelenen bir insan olduğunu, bunun onun genel bir hali olduğunu, bana özel olmadığını mesela algılamak demek. Ama onun her istediğini karşılamak, bu böyle bir insanın mesela her istediğini karşılamak tam tersi onu beslemek olur bu huyunu. Yapabileceğin yerde tabii ki yapabilirsin. Çünkü zaten sen de istersin. Aa ne güzel düşündün, gel beraber gidelim dersin ama yapamayacağın bir yerde de çok üzgünüm. Yani şu an bunu yapamayacağım.
Peki bu araya soğukluk koyar mı? Karı koca ilişkisinde de mesela eşin dedi ki hadi yemeğe gidelim. Sen o gün yemeğe gitmek istemiyorsun ve dedin ki ya ben bugün yemeğe gitmek istemiyorum. O anda empati yapıp onun duygusuna karşılık vermek mi? Hayır demek soğukluk katar mı?
Hı hı.
Yani belli bir alanda katabilir, şu anlamda katabilir. Eğer bunu problem yapan bir eş varsa küsebilir, trip atabilir, bozulabilir, hayal kırıklığına uğramıştır çünkü yani değil mi? Çok hevesle geldi ve benimle birlikte yemeğe çıkmak istiyor ama bende aynı heves yok. Şimdi böyle bir durumda hani görece olarak evet bu yapabilir ama nihayetinde şu var. Burada tekrar söylüyorum. Üslup çok önemli. Her şeyin üslubunca olması çok önemli. Çünkü biz ne diyoruz? Usulsüz vusul olmaz. Yani çok güzel bir amacımız olabilir, güzel bir şey yapmaya çalışabiliyoruz ama yanlış bir yöntemle, yanlış sözlerle, yanlış bir üslupla buna varamayız. Ama burada yaptığımızda hani diyelim ki bu modda değil, onun duygusuna biz hani genellikle hayır diyen taraf ama üzülmesin, ama sinirlenmesin, onun duygusuna da karışıyoruz. Bakın duyguyu taşımayayım, tamam. Bu okey burada. Ama o duygusuna da karışmayayım. Mesela bir çocukla anne ilişkisinde bunu görebilirsin. Çocuk çikolata istedi ve sen vermedin. Çocuk ağlayabilir, çocuk üzülebilir, çocuk sinirlenebilir. Bu hakka sahip. Sana saygısızlık yapmadığı müddetçe bunların hepsini yapma hakkına sahip. Ama biz ne istiyoruz? Ben çocuğa hayır diyeyim, o da çocuk olgun bir şekilde bunu kabullensin. Bu eş için de geçerli. Yani ben evet hayır demem gereken bir yer varsa, ister bu benim bir alanıma gerçekten girmek olabilir. Yani benim taviz vermemem gereken bir yer olabilir ya da isterse bir talebi o an karşılayacak müsaitlikte olmamam olabilir. Evet, hayır demeliyim ama onun da aman sinirlenmesin, aman üzülmesin, aman işte şöyle olmasın diye onun duygusuna karışmayacağım. Çünkü hayal kırıklığına uğramış olabilir, üzülmüş olabilir. Bir talebi karşılanmadığı için kendince haksız olabilir bakın. Duyguların hakkı illa haklılığı ve haksızlığı yoktur ama öfkelenebilir. Bu öfkesini bana bağırıp çağırıp beni kırmayacak şekilde sadece hani yüzünden gözünden bir şekilde ifade ediyorsa it's okay. Bırak duygusunu yaşasın yani. Ama sonrasında bu duyguyu yaşamasına izin verirsek, müdahale etmezsek, ya sen de hep böylesin zaten, işte bir şey hayır dedik diye krizlere giriyorsun falan demezsek, onun da duygusunu yaşamasına izin verirsek inanın zaten o belli bir süre sonra o sınır kabullenmeye başlayacak. Sınır koymada en önemli şey şu. Hani aşama olarak söyleyebileceğimiz birkaç aşama var. Birincisi kendini tanımak, benim sınırlarım ne, bunun farkına varmak. İkincisi bu sınırları uygulamak, uygulamaya başlamak. Üçüncüsü biz bu sınırları uygularken ay böyle herkes de bizi bekliyor. Aa canım benim senin sınırların bunlar mı? Peki hemen kabulüm başımla beraber demeyecek insanlar ve bize tepkiler oluşturacak. Hele hele biz bu sınırları ilişkinin ortasında bir yerlerinde, 3. yılında, 5. yılında, 10. yılında bir farkındalıkla kurmaya başladıysak çok daha fazla tepki alacağız. Çünkü niçin? Alışılmış düzeni de bozmuş olacağız. Tabiri caizse isyankar bir hal gibi algılanacak bu. Bu şekilde bir tepkimeyi göze almak. Yani bize tepki verileceğinin normal olduğunu ve bu tepkimeyi de göze almak. Göze almak ne demek? Ay tabii canım bana bağırabilirsin, çağırabilirsin değil. Ama bozulabilir, üzülebilir, alışkın değil, biraz rahatsızlık duyabilir ama ben onu sadistçe rahatsız etmek için yapmıyorum.
Ve bu rahatsızlığa rağmen, bunu kabulden sonra bu rahatsızlığa rağmen sebat etmek. Yani ben evet bir kere sınır koyuyorum. Birçok insanda şu vardır mesela, biz de çalışıyoruz insanlarla. Çalıştığım insanlar şu var. Ama işte ben koyuyorum böyle oluyor, işte ben o yüzden vazgeçtim. Bitti. Yani nedir bu? Evet sana böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak. Sen üslubunca sağlam böyle olduğun yerde Elif gibi yani anlatabiliyor muyum? Dimdik böyle durmaya çalışacaksın. Kırılan bir kişiden bahsetmiyoruz ama kendince naif bir biçimde durmaya çalışacaksın. Ve insanlar da belli bir süre sonra bu ilişkinin formuna göre süresi değişebilir, tarzı değişebilir. Bunu kabullenmeye başlayacaklar. Ve bir aşaması daha var ki bu çok unutulan bir aşama. Evet, sınırlar böyle konulur, çok güzel konulur. Eyvallah. Ama bir de karşındakinin sınırlarını tanıyan bir insan olmak. Yani bu sınır kavramının sadece bana özel değil, benim koyduğum ve uyguladığım ve insanlara kabul ettirmem gereken bir mesele olmadığı, tam tersine benim de onun sınırlarına saygı duymam gerektiği. Çünkü ben birinin sınırlarına saygı duymazsam o da benim sınırlarıma saygı duymayacaktır. Anne baba çocuk ilişkisinde bunu çok konuşulur mesela. Çocuklar işte hiç sınır tanımıyorlar, şöyle bir şey yapıyorlar vesairedir, işte bize şöyledirler diyoruz. Biz hep anne babalara şu soruyu soruyorum. Siz sınır tanıyor musunuz? Siz çocuklarınızın odalarına kapısını çalarak giriyor musunuz? Siz çocuğunuzun makul bir hayırını hayır olarak kabul ediyor musunuz? Siz istemiyorum, canım istemiyor dediğinde, tabii ki her isteğinde değil ama canım istemiyorum dediğinde bunu kabul ediyor musunuz? Ya da sizden bir talebi var ve bu karşılayabileceğiniz bir talep. Gerçekten belli bir ölçüde sizin şartlarınıza uygun bir talepse buna evet diyor musunuz? O zaman çocuğunuz da size değil mi? Evet ve hayır desin. Ya da ilişkinizde, önce karı koca ilişkinizde sizi gözlemliyor çünkü. Ebeveyn ilişkisi de üçüncü ebeveynidir çocuğun dedik değil mi? Ebeveynlerin birbirleri ilişkisi. Sizi gözlemlediğinde siz karı koca olarak birbirlerinizin sınırlarına saygı duyuyor musunuz? Birbirinizi olduğunuz gibi kabul ediyor musunuz? Hayır dediğinde, istemiyorum dediğinde ısrarla kocanızın tabağına hala yemek koymaya çalışan bir kadın mısınız mesela? Ya da tam tersine işte hiç eşinize sormadan sürekli olarak işte şunu getirdim, bu misafiri çağırdım, ne var ya işte sen de hiç misafir sevmiyorsun diyen ve suçlayan bir erkek misiniz mesela? Bunun farkına varmak ve çocuklara da bu şekilde örnek olmak. Yani önce bizde olacak, tamam bu çok güzel ama başkalarının sınırlarını da kabul ederek.